Güzel bir soğan kebabı yapacağız.
Wow.
Bu kış vaktinde Gaziantep'te yazın patlıcan yenir.
Olmazsa olmazı diyor.
Her şey mevsiminde yenir. Yazın patlıcan, anlazi kebapları tüketiriz. Kışın soğan kebabı. Antibiyotik. Şöyle soğan kebabımızı bir hazırlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi aynen katılıyorum kardeşime. Çünkü soğanın içinde probiyotikler var. Mükemmel bir şekilde ve vücudu her türlü gripten koruyan içinde mineraller, vitaminler var kardeşlerim.
Ve bunun içine limon giriyor. Özel nar ekşisi giriyor sosuna.
Limon giriyor, C vitamini giriyor. Nar ekşisi ki mükemmel. Anti kanser özelliği de var bu yemeğin sevgili kardeşlerim. Doğal antibiyotik özelliğiyle beraber soğanımızı yaptık.
Ve soğanlarımızı ikiye böldükten sonra özel yağlı
Neden özel yağlı? Bu yağ çok önemli. Bunun içinde D vitamini çok bol olduğu anlaşıldı. Kuyruk yağı var mı bunda mı?
kuyruk yağı hocam.
Evet. İşte kuyruk yağının son dönemlerde kesinlikle ve kesinlikle D vitamini açısından çok bol olduğu anlaşıldı ve kuyruk yağını artık tavsiye ediyoruz. Bir sıra soğan, bir sıra kuyruk yağlı etimiz hazır. Evet kardeşlerim, bir tanesi hazır, bir şişimiz hazır.
Bir şişimiz hazır.
Şimdi öbür şişe geçelim.
Şöyle bir şiş daha sallıyoruz.
Soğanımızı koyduk. Etimizi koyduk. Etinde tabii kuyruk yağının yapıştırıcı özelliği de var kardeşler. Soğan kebabının özelliği en büyük C vitamini açısından çok bol, mineral açısından bol, kolajeni bol, D vitamini bol. Dolayısıyla mükemmel bir şekilde kış için harika bir kebap. Soğan kebabı. Buyurun.
Şöyle şişlerimiz hazır.
Başladık. Şişlerimiz de hazır.
Yine ocağımıza atacağız. Mangal ocağımıza.
Hadi bakalım ocağımıza atıyoruz. Kaç dakika sürecek abi şimdi?
Bunun pişimi 15 dakika sürüyor. Daha sonra pişirdikten sonra terleteceğiz. Yani terleme işlemi tabak, bakır tabağa koyacağız yine sağlıklı tabağımıza. Ocağın kenarında demlenecek.
Sevgili seyircilerim, soğan kebabı sade öyle pişti bitti bitmiyor.
Çay gibi demleyeceğiz.
Ondan sonra onun kenarda bir de demlenmesi varmış. Bakalım nasıl olacak, şimdi onu bekleyeceğiz bir de. Can kardeşlerim, canım kardeşlerim, Ahmet Ustam diyor ki pişti hocam diyor.
Soğan kebabımız.
Damlaya damlaya geldi soğanlarımız ve etlerimiz.
Şöyle.
Şimdi bir kaba alınıyor.
Şimdi kabuklarını soyacağız ve demlemeye bırakacağız.
Ha. Bir de demlemesi var bunun, öyle mi?
Aynen öyle hocam.
Evet sevgili seyircilerim, hemen özelliği varmış.
Şöyle.
Şimdi etlerini ayırdı. Soğanlarını ayırıyor. Şimdi soğanların kabuklarını aldı ustam.
Şöyle sosunu yapalım hocam.
Sosu da mı var? Ha.
Evet evet.
Sevgili kardeşlerim, soğan kebabı deyip geçmemek lazımmış. Özel sosu var.
Şöyle nar ekşisi.
Heh. Nar ekşisini koyuyor.
Bizim burada Oğuzeli'ne gittiniz ya.
Evet.
Orada çıkan narlarımızdan oluşan nar ekşisi.
Evet. Oğuzeli nar açısından çok meşhur bir bölüm burada.
Şöyle karabiber biraz.
Karabiberimizi koyduk.
Pul biber.
Pul biberimizi koyduk. Olmazsa olmazımız.
Biraz tuz atacağız.
Birazcık tuzumuzu koyduk. Birazcık da çok hafif su koyacağız.
Ve su koyacağız. Terleteceğiz.
Ha.
Çok hafif suyunu da koyduk. Bu karışımı güzelce, şimdi soğanlarımız burada duruyor. Bir sos hazırladı ustam. Bu sosun soğuk mu olması lazım?
Soğuk. Şimdi buna bırakacağız. Bunu da ocağa atacağız. Terleteceğiz. Yani demlendireceğiz. Şöyle.
Evet sevgili seyircilerim. Şimdi sosumuzu da aldı kebabımız. Şimdi onu ocağın kenarına kapatıp koyacağız.
Şöyle. Üstünü kapattık ve ocağa atıyoruz.
Ocağa koyduk. Evet. Ocağa koyduk. Terlemeye başladı.
Bir 12 dakika terleyecek. Ondan sonra
12 dakika bekleyeceğiz sevgili seyircilerim. 12 dakika doldu. Şimdi çıkarıyor.
şöyle terlemiş soğan kebabımızı açtık.
Evet, bakın gördüğünüz soğan kebabımız derlemesini yapmış. Elini yakma aman. Oh, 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 oh. Misler gibi kokuyor sevgili seyircilerim.
Soğan kebabımız hazır.
Soğan kebabımız hazır. İnanılmaz nefis bir koku.
Şöyle hemen bir dürüm yapalım mı hocam?
Şahane. Hadi dürüm yap bakalım abi.
Şöyle soğan macun gibi oldu. Bakın hocam.
Evet, soğan macun terleyince macun gibi oldu diyor. İçindeki bütün mineraller, vitaminler iyice çıktı diyor. Etimizi doğruyoruz. Dürüm yapıyor kardeşim şimdi.
Biraz maydanoz ver, nane ver.
Biraz maydanoz, nane. Evet, maydanozumuz, nanemiz geldi.
Şöyle biraz tuz atalım.
Tuzumuz attı.
Biberimizi atıyoruz.
Maydanozumuz geldi. Evet. Güzelce maydanozumuzu koyduk. Vay vay vay. Hani YEMEDE yanında yat derler ya.
Limon alayım. Limon da ver.
Nane geldi. Şimdi sevgili kardeşlerim limon da geldi.
Şöyle C vitamini limonu da sıkıyoruz.
Vay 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 kardeşler. Bunu yiyip de hasta olursanız ayıp olur yani artık. Bugün sizlere çok değişik bir şey yapmaya karar verdik. Ne yapalım dedik? Geleneksel bizim son dönemlerde çok revaçta olan kokoreç yapalım dedik. Kokoreç neden önemli sevgili kardeşlerim? Probiyotik özelliği çok fazla. Protein zaten biliyoruz, o açıdan hiç sıkıntı yok. Mükemmel bir kolajen. Kolajen her şeyimize lazım. Diz eklemimizden tut da cildimizden tut da vücudumuzun her noktasına lazım sevgili kardeşlerim. Eklemlere, bel ağrısına, sırt ağrısına, cildimizin güzelleşmesine, saçlarımızın kuvvetlenmesine her şeye kolajen lazım. Bunlar daha önceden özel sarılıyor. Dikkatlice görüyorsunuz, içine yağını da koymuşlar, şeyini koymuşlar, hazırlamışlar kokoreçleri. Biz de sizlere şimdi nasıl kokoreç yapıldığını göstereceğiz. Her yerden bulabilirsiniz. Bugün sizlere doktorun kokoreçini yapıyoruz. Haydi bismillah diyoruz. Ateşinizi yaktınız. Ateşinize şöyle bakacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biraz ateşim hızlı. Biraz daha yavaş olsa daha iyi olur ama neyse. Bismillah diye başladık. Kokoreçlerimizi diziyoruz can kardeşlerim, canım kardeşlerim.
Haydi bakalım. Görelim bakalım. Şimdi sevgili kardeşlerim bunlar böyle yavaş yavaş pişecek. Ondan sonra onları çevireceğiz. Daha önceden de burada koyduk görüyorsunuz. Bunlar piştiği zaman sizlere hepsini güzelce göstereceğiz. Baharatlar çok önemli. Kokoreç biliyorsunuz kimyonsuz, kekiksiz, pul bibersiz olmuyor. Bazıları pul biber istemiyor. Ben de pul biber istemeyenlerdenim açıkçası. Ama diğer baharatları önemli. Kokoreçleri zamanında çevirmek önemli. Fazla yapışmadan bir tur attırmak önemli dedik. Gördüğünüz kokoreçlerimiz oldu. Şimdi kokoreçlerimizi küçük küçük şöyle bir doğrayacağız. Ondan sonra da şov yapacağız sizlere. Tabii kokoreçi zevkinize göre çok ince kıyım mı istiyorsunuz, Zeki Müren mi istiyorsunuz diye bir sürü modeller var biliyorsunuz. Bazıları, Batu sen ne diyordun? Sen demin bir şey diyordun. Uzay varmış mesela. Sonra da böyle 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 şov kısmı da var. Az baharat. Evet. Kimyon. Acı istiyor mu abi acı?
Az olsun.
Az acı. Gel gel. Acısız az baharatlı. Abi kimyon istiyor musun?
Kimyon olsun.
Peki.
Büyük olan.
Hafif de tuz atacağız şimdi. Hafif tuz. Kekik de atıyorum abi, haberin olsun.
Kekik iyidir.
Tamam. Kimyonumuzu da koyduk. Evet can kardeşler. Ekmeğimizi de ısıttık sevgili seyircilerim. Hemen şöyle arasına koyduk. Gel gel doktorun kokoreçine gel. Yok böyle bir güzel kokoreç. Gördüğünüz gibi kokoreçlerimiz hazır. Hemen ilk başta yönetmenime ikram edeyim. Buyur.
Çeyrek ne kadar abi?
Abi bu parasıyla ödeyemezsin bu doktorun kokoreçi. Bunun parası mı olur abi? Buyur afiyet olsun. Gel gel doktorun kokoreçine gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.